Günaydın, hoş geldiniz arkadaşlar. Yenge bize çok güzel kahvaltı hazırladı. Bakın salatalık domatesler bahçeden. Şöyle kızartma, poğaça. Afiyetle kahvaltımızı yapalım inşallah. Arkadaşlar biz ev yerleştirmeye başladık şimdi. Şöyle ilk önce mutfak eşyalarını yerleştirelim dedik. Dün birazcık başlamıştık. Bugün de şöyle devam edelim. Bütün hepsini yerleştirelim. Annem bir yandan siliyor. Bir yandan da koli boşaltıyor.
Şimdi tabakları yerleştiriyoruz. Bardakları, günlük tabak çanakları.
Şöyle bakın bütün tabakları, çanakları kağıtlara sarmıştık kırılmasın diye arkadaşlar. Şu anda herhangi bir kırık çıkık yok çok şükür. Hemen şöyle koyuyoruz. Küçük eşyaları koyalım. Aradan çıksın koli dedik. Daha yarım saattir falan başladık. İnanın 5-6 koli bitti. Böyle küçük eşyaları bitirelim dedik. Tabii şimdi böyle koyuyoruz ama annem zamanla düzenini oturtur. Mutfak dolaplarını tam olarak yerleştirdik arkadaşlar. Şöyle son haline sizler de bakın. Burası tabak kısmı. Şöyle yine tabak kısmı, günlük tabaklar. Şu üstte de cam çaydanlık, saklama kabı, yine üçlü emaye saklama kabı. Oradaki bant izi gibi bir şey, yani leke değil, çıkmıyor. Bir şeylerin izi. Hani leke diye düşünmeyin arkadaşlar. Şöyle Burayı kapatalım. Gelelim bu kısma. Gerçekten bugün böyle ıvır zıvırlarla uğraşmak insanı biraz yordu. Bardakların bir kısmı makinede. Şöyle göstereyim. Üst tarafı, diğer üst tarafta böyle. Bunlar da günlük borcamlar. Şöyle kapatalım. Hemen buraya geçelim. Burada da üstte şöyle yine fincan ve saklama kabı. Bir alt katta emaye şöyle tencereler, granit tencereler. Burası böyle tam olarak nereye koyacağını bilemedim Mine anne. Şimdilik işte tuzu, sürekli kullandığı baharatı. Bu streç film çok büyük. Çekmecelere sığmadığı için şimdilik böyle buraya koydu. Üst dolaplar bu şekilde. Doğalgaz daha gelmediği için arkadaşlar, normalde kettle'ı çok fazla kullanmıyor Mine anne. O yüzden şimdilik kettle'ı buraya koydu. Şuraya kahve makinesini, buraya da kırmızı kupaları koyacak. Tezgah bu şekilde. Yani tezgah çok dolu değil, boş. Ha bir de İstanbul'dan yola çıkmadan önce şöyle yeni bir demlik almıştı. Daha hiç yani yeni açıldı. Hiç kullanılmadı, yıkanmadı daha. Tam da uydu bakın, krem krem. İyi oldu. Şöyle altı da bu şekilde. İyi ki krem almış ya. Sanki daha önceden biliyormuş gibi. 340 liraymış fiyatı. Şöyle hemen koyalım. Bu da tabii ki yıkanacak. Üst dolaplara baktık. Şimdi gelelim isterseniz alt taraflara. Hatta şöyle gidelim. Üst dolaplara baktık. Şimdi alt tarafa bakalım isterseniz arkadaşlar. Şöyle alt tarafta biliyorsunuz genelde tencereler olur. Tencerelerini koydu. Bunun içerisinde şeker var. Mine annenin bu şeker kovası bayağı büyük. Emaye yine iyi oluyor diyor böyle. Alt tarafta da bakın onlar sürekli çay yaptığı için ve kalabalık olduğu için çay kutusunun büyüklüğüne bakar mısınız? Gerçekten bayağı bir büyük. Şöyle altta da erzaklarını şöyle komple bir kutuya koymuş. Burada da şöyle küçük soslukları, cezvesi vesaire var. Şöyle kapatalım hemen. Burada da yine işte bir iki kavanoz, temizlik malzemesi vesaire var. Hemen gelelim bir de çekmece kısmına. Burada da şöyle küçük bardakları var ama şu anda her şey yıkandığı için yarısı makinede arkadaşlar. Şu havluyu ben bir alayım buradan. Hemen alt kata geldiğimizde Alt katta şunlara henüz daha tam yer bulamadı. Çatal kaşıklar. Hemen bir alt kata geldiğimizde büyük işte kepçe vesaireler. Şöyle biraz daha alt kata geldiğimizde burada da çöp poşeti, bez ve Nescafe kutuları var şimdilik. Yani bu şekilde. Hemen şöyle şurayı kapatayım. Şurayı kapatmaya çalıştım. Şu problemimiz var arkadaşlar. Buraya da dolap yapılacak. Şurası böyle açık kaldı. Bulaşık makinesi orada, çamaşır makinesinde banyoda yer olduğu için koymadı. Buraya fırınları, çünkü fırını nereye koyacağım diye düşündü, haklı. Buraya şöyle alttan bir raf ve kapak olacak. Şimdilik bu şekilde. Ama bence genel olarak mutfağı gayet ferah, eski masasını aldı. Şöyle genişçe sizlere göstereceğim müsait olduğumda bütün evi. Mehmet buzdolabını açtı arkadaşlar. Gerçekten içerisini çok beğendim. Şöyle sizlere de göstermek istedim. Belki almak isteyenler, ihtiyacı olanlar varsa süper içerisi. Bakın 0 derece bölmesi, sebze meyve nem kontrolü bölgesi var. Bu çok hoşuma gitti benim. Mesela kahvaltılıklar buraya, sebze meyve buraya. Şöyle yüksek katlar, daha ara raflar bu şekilde. Tabii şu anda alışveriş yapmadık daha. Kahvaltılık falan alışverişi yaptık. Böyle topluca bir market alışverişi de yapılacak. Şöyle. Burası bu şekilde. Bir de sizlere alt tarafını göstereyim. Alt tarafı da çok hoşuma gitti gerçekten. Şu kısmı özellikle çok hoşuma gitti. Bakın içeceklerinizi buraya koyabiliyorsunuz. Çok güzel ya. Çok beğendim onu ben. Hemen buraya geldiğinizde böyle. Benimkisi de böyle çekmeceli. İki çekmeceli. Ama şu kısmı yok. Gerçekten çok güzel. Güle güle kullansın. Dıştan görünüşü de gerçekten çok hoş. Bu arada markası da Regal arkadaşlar. Dolaplar da yavaş yavaş kurulmaya başladı arkadaşlar. Şimdi çocuk odasının dolabı kuruldu. Yatak odasının dolabını kuruyorlar. Zaten dolaplar kurunca diğer ıvır zıvırlar da bitmiş olacak. Bütün koliler de boşalmış olacak. Şöyle nevresimleri açtılar arkadaşlar. Bakın böyle yer yataklarını, yorganlarını koyup toz almasın diye kapatacaklar. Vallahi ben böyle yapmamıştım açıkçası. Eve gidince ben de böyle yapacağım. <laughs> Şöyle bakın yorganları böyle yan yana koyuyorlar. Bir tane daha varmış. Şöyle.
Bu da tamam. Az kaldı. <laughs> Sonuncu da sığdı arkadaşlar. Bakın. Oh, mis gibi göründü vallahi. Aziz Allah, ezan okunuyor. Az önce annem ve teyze şöyle yatak odasının yerlerini bir güzel sildiler arkadaşlar. Bu dondurucu mutfağa sığmadı. O yüzden yatak odasına aldılar. Şöyle göstereyim size. Bunun da içi bayağı büyükmüş. Bakar mısınız? Bayağı şöyle büyük. Zaten girişte de direkt görünmüyor. Şöyle göstereyim. Kapı burada. Hani yatak odası da büyük olduğu için bu şekilde olacak. Artık orada idare eder. Çok da göze batmıyor bence. Burası biraz dağınık. İşte ıvır zıvırlar kaldı. Dolabı da şöyle gelişi güzel <laughs> yerleştirdik. Artık sonradan daha da toplu olur. Bir burası silinecek. Burası kaldı. İşte buradaki ufak tefek şeyler. Şimdi onlar salona geçti. Ben de buradaki ıvır zıvırları yerleştireyim. Onlar genelde <laughs> ağır işleri yapıyorlar. Böyle ıvır zıvırları ben yapıyorum. Mira da uyuyor. En azından ıvırlarına zıvırlarına yardım edeyim. İnanın çocuğun peşine mi koşacaksın yoksa temizlik yaptırmıyor hiçbir şekilde yani. Şöyle parfümlerini koyayım. Bakalım burada başka bir şey kaldı mı? Yine şöyle deodorantlar falan var. Bayağı bakım malzemeleri var. Ben böyle koyayım da o sonra kendisi istediği gibi şekil verir. Bakalım başka şu var. Hemen bunu yerleştirelim. Şurada kağıdı da koyalım içine. Belki önemli bir şeydir. Başka da bir şey. Heh. Bir de şu kutu var. Şimdi ben şurayı bir güzel sileyim. Bu yatağı şöyle şeyle kaplayıp üste koyacak annem arkadaşlar. Onlar da bazanın altına girecek galiba. Fazlalık yün halıları şimdilik oraya koyduk. Belki zamanla yeri değişir. Şöyle göstereyim size. Bunu da baştan aşağı sildiler, ıslak şu anda. Öyle yani. Ben de şöyle şunu ittireyim. Gün sonuna geldik. Çok yorucu bir gündü. Balkonda çok güzel esiyor. Şöyle biz de biraz balkon keyfi yapıp yatacağız arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.